Akıl Çemberi'nde devam edelim. Şimdi Yunanistan meselesinde Masum Bey son olarak ekleyeceklerini tamamladı. Var mı? Bir daha sormuş olayım.
Yani benim söyleyecek şeyim şu.
Tamamladı. Peki, çok teşekkürler.
Herkes hassas olmalı. Yani kelime kısaca özetlersek bu işte hassasiyet önemli.
Peki.
Yanlışı yapana bile yanlışsın demek yerine doğruyu söylemekte fayda var.
Peki efendim, şimdi konuşacağımız bir diğer başlık Demirtaş'tan gördüğümüz mesajlar. Demirtaş ne söyledi? Öncelikle şunu söyleyelim. T24'teki bir yazısından alıntılandıracağız ifadeleri. Ortak dil, medyanın ortak kullanımı, ortak sloganlar, ortak eylem ve etkinlikler, ortak çözüm projeleri ve en nihayetinde ortak adayla sahaya çıkış çağrısı yapıyor. Siyasette değişim yürek ister, cesaret ister. İstediğiniz kadar bilgiye ve deneyime sahip olun, cesaretiniz yoksa değişimi başlatamazsınız. Alışılmış kalıplarla siyaset yaparak kendi konfor alanınızda kalarak ne partinizi ne de toplumsal ilişkileri değiştirebilirsiniz. Siyasetin ve şiddetin bir arada olamayacağını en uygun dille anlatmamız gerekiyor. Değişim şimdiden başlamalı diyor Selahattin Demirtaş. Bir de şöyle bir ifadesi var. Eğer diğer muhalefetten Kürt açılımı bekliyorsak biz de HDP olarak Türkiye açılımı yapmak zorundayız. Mağdur kimliğimizin bizi ezilmişlik ve öfke psikolojisine sokmasına izin vermeden özgüvenle tüm Türkiye'yi kucaklamak zorundayız. Şimdi Demirtaş'tan ortak strateji çağrısı diyebiliriz belki buna. Bilmiyorum, Hakan Bey'le yorumlayarak başlayalım.
Peki.
Siz ne gördünüz bu açıklamalarda? HDP'ye mi sesleniyor, muhalefete mi sesleniyor? HDP masada olsun mu diyor, ortak adayalım çıkaralım mı diyor? Aday olarak beni de düşünebilirsiniz gibi bir yaklaşımda görüyor musunuz?
Onun olması zaten mümkün değil gibi.
Yani
Yasal sebeplerle mi?
Seçim yasağından dolayı değil mi? Çünkü kesinleşmiş cezası var.
Ben de öyle biliyorum da bilmiyorum yani.
Öyle biliyorum ben de o yüzden.
Hukuki kısmını olayın evet iyi tetkik etmek lazım.
Sanki öyle biliyorum yani.
Abdülkadir Bey bir şey ekliyor,
Abdülkadir Bey belki biliyordur.
4 yıl 8 ay.
buyurun.
Evet, 4 yıl 8 ay PKK propagandası yapmaktan dolayı Yargıtay tarafından onanmış cezası var Selahattin Demirtaş'ın.
Peki buyurun.
Şimdi bu yaklaşımlar bir kere açıkçası doğru. Keşke HDP genel yapı olarak böyle bir yaklaşımda gerçekten olsa, olabilse ve bunu senelerdir keşke olsa. Şimdi bir buçuk yıldır duyumlarımıza göre, tabii ne derece doğru bilmiyoruz da olayı, Kandil'in ve PKK'nın dışladığı ya da refüze ettiği bir Selahattin Demirtaş duyuyoruz. Bunun doğruluğunu çek etmek lazım ayrı. Ama eğer bu doğruysa Nasıl ki PKK'dan soyutlanmış bir HDP'nin demokrasi adına doğru olduğunu ben şahsen öteden beri hep söyledim, hep savundum. Açıkçası HDP Türkiye için ayrıca başka bir sebeple de iftihar meselesidir. Hangi sebeple biliyor musunuz? Bakın İspanya orada ayrı devlet kurmak için terör eylemleri yapan ETA'nın kurduğu Batasuna diye bir partiyi hükümet kapattı. Mahkeme kararıyla da değil, İspanyol hükümeti kapattı. Sonra Batasuna Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İspanya'yı haklı buldu. Batasuna'yı haklı bulmadı. Orada İspanya devletini korudu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Yani ETA'yı terörist buldu. Bizde aynı olay olduğunda adeta PKK'yı haklı buluyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Yani açık bir çifte standart uyguladığı halde çok geliştiğini düşünen Avrupa ülkeleri böyle bağımsızlık terör hareketi gibi çıkan hareketleri açıkça kapatıp bastırdığı halde biz bunu yapmıyoruz. İftar dediğim bu. Biz bunu 20 yıldır, 30 yıldır mahkemenin kapattığı partinin bile tekrar açılmasına Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak daima müsamma ettik, saygı gösterdik. Bu ülkede demokrasi var mı yok mu? Ya da demokrasi Türkiye'de benimsenmiş mi ruhen? Çok açık bir göstergesidir. Başka ülkelerde sadece İspanya örneği değil, İngiltere'de de benzeri örnekler var. Orada da İRA vardı. İrlanda bağımsızlığı vesaire. Hiç. Yani Batı ülkeleri, mesela Amerika'da da Kızılderililer bir kıpırdanacak oldular. Tak hemen Amerika bastırdı, bitirdi hiç. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile gitmedi. Zaten gitmez. Yani gelişmiş Batı ülkeleri böyle ayrılıkçı hareketleri ve bunların siyasete yansımış partilerini anında kapatıyor, diskalifiye ediyor, yok ediyor, eziyor, biçiyor. Ve çok gelişmiş Batı buna hiç ses çıkarmıyor, haklı o devletler diyor. Türkiye'yi bölmek isteyen bir terör örgütü çıktığında ve ona yakın duran bir siyasi partinin 30 yıldır parlamentoya girmesine müsamma ediyor. Ya bu demokrasi için Türkiye'ye gerçekten saygı gösterilecek bir şeydir. Türkiye'nin aslında iftiharıdır dediğim bu. Açıkça söylüyorum, başka ülkelerde direkt yok ediyorlar benzeri hareketleri. Çünkü o siyasi hareketlerin arkasında terör örgütleri oluyor. Ben de hep dedim ki bakın Türkiye bunu bildiği halde Ve HDP de bunu gizlemediği halde. Birçok yerde işte kardeşimiz falan nasıl ayrılalım falan diye söylüyorlar. Buna rağmen Türkiye 30 yıldır BDP, HDP parlamentosuna giriyor ya. Bu demokrasi değil midir? Nedir bu ya? Bu enteresan bir şey. Bu gözden kaçıyor.
Enteresan bir şey ama çok da tartışılan bir şey.
Tartışılan bir şey ama bu ülkede 30 yıldır bütün siyasi iktidarlar bunu yaptılar. Ve ben aslında bunu yapmamızı devlet olarak, ülke olarak, millet olarak emin olun Türkiye için bir demokrasi göstergesi olarak kabul ettim.
Peki.
Bu partiler hata yapıyor olabilir. Arkasındaki terör örgütü saymıyorum bile. O zaten bir terör örgütüdür. Ama şimdi Selahattin Demirtaş'ın yaklaşımı ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Buyurun. Tam onu soracaktım.
Hep neyi, bu ülkedeki bütün herkes neyi istedi, neyi savundu? Kardeşim siz Kürt hakları diyorsunuz, HDP diyorsunuz. Resmi, legal, öyle kanla bıçakla değil, terör örgütleriyle değil, masa başında. Ne konuşmak istiyorsanız gelin konuşalım. Bu ülke o sebeple açılım dediğiniz şeyi yaptı.
Terörle aranıza çizgi koyun yani.
Ya terörü dışlayın, kapatın. Bakın aynı olay İspanya'da yaşadığında o ETA örgütü ne yaptı biliyor musunuz? Dedi ki ben silah bırakıyorum dedi. Ben silah bırakıyorum çünkü bunun silahla çözülmeyeceğine kanaat getirdim. Masa başında bir çözümü varsa bakalım dedi. Ama masa başına da gelemediler. Orada uygulanıyor bunlar. Ama burada bakın Türkiye diyor ki bu olaya. Ya şu kapatın şu PKK'yı, şunu bunu. İptal edin, yok edin. Bunları şunun için söyledim. Eğer Selahattin Demirtaş gecikmeli de olsa ya da bir takım hatalardan sonra da olsa bu çizgide konuşuyorsa, bu çizgide demeç veriyorsa devam etsin derim açıkçası. Çünkü bu ifadelerden o çıkıyor.
Peki ne diyor tam olarak?
Dediği şu, Türkiye'yi kucaklayalım diyor.
Bu nasıl olacak? Yani burada söylediklerinden yola çıkarak nasıl bir yol öneriyor yani?
Şimdi bakın bu PKK'nın söyleminde hiç olmayan, HDP'nin de söylemine girmeyen bir şey açıkçası. Giremedi bugüne kadar bu tür laflar.
Ama denenmiş bir söylem. Yani hatırlayın, Selahattin Demirtaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olduğu tarihlerde ve ondan evvelki seçimde biz Türkiye Partisiyiz dendi ve Türkiye'den oy istiyoruz dedi. Yani onun liderliğinde partisi onu denedi.
Ama bu benim dediğimi teyit ediyor. Öyle dediği algılandı.
Tabii.
13 küsur aldı.
Tabii onu söylüyorum
Yüksek oy aldı.
Siyasetin ve şiddetin bir arada olmayacağını en uygun dille anlatmamız
yani.
Heh.
gerekiyor. Değişim şimdiden başlamalı gibi bir ifadesi.
Şimdi eğer, hayır ama sonra bazı hatalar oldu. O hatalardan sonra nitekim yargılandı, bilmem ne oldu, şu anda da açıkçası hüküm giydi.
Evet.
Ama zararın neresinden dönülse kârdır. Açıkçası keşke ben diyorum ki bu görüşlerinde ısrar etse. Çünkü hala onun kendi seçmeni nezdinde bir yeri var.
HDP'de bir karşılığı olur mu bu ifadelerin?
Şimdi bakın HDP'ye şu anda Kandil ne derece müdahil oluyor inanın bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama gördüğüm şu ki Kandil Selahattin Demirtaş'ı dışladıysa, diskalifiye ettiyse bunda bir sebep ararım ben. Yani bu böyle basit açıklanabilir bir şey değil. Ha, bu Selahattin Demirtaş'ın vaktiyle yaptığı bazı hataları kapatır mı ya da diskalifiye eder mi? O ayrı bir konu. Ama şu anki yaklaşımı HDP'den aslında beklenen, Türkiye açısından beklenen yaklaşımdır. Çünkü biz 30 senedir Batılıların yapmadığı gibi demokrasi gereği saygı göstermişiz siyaset anlamda yaklaşımlarına. Şimdi bu yaklaşımla çıkılsa zaten bu sıkıntılar olmaz. Siyasetteki bu sıkıntılar olmaz. Şimdi niye mesela ona en yakın duran CHP bile bir vakit daha geçen yıl bile beraber fotoğraf çektirmeye çekiniyordu Kemal Kılıçdaroğlu? İşte bu sebeplerden.
Peki böyle bir adım gelirse masaya oturma ihtimali var mı HDP'nin?
Ama inandırıcı olacak. Yani bu lafta kalmayacak.
Masaya tek başına oturamaz.
Somut, somut şeyler olacak.
Tek başına derken?
Mesela PKK silah bırakacak, açıklayacak.
Yani
Ben yokum diyecek artık falan.
altılı
Bunları duyacağız.
masa otururken tek başına HDP'yi aldığı takdirde yanına kendi içinde dağılır. Birinci politikası, tabii birinci politikası ben hep söylüyorum baştan beri.
Altılı masa dağılır.
Bu masada sağ ayak var, sol ayak yok da. Yani tek ayak üzerinde yürüyor. Sol ayağı aldığı zaman yanına o takdirde kim katılırsa katılsın itirazlar durur.
Sol ayak kim?
Sol ayak partiler var. DSP var, Memleket Partisi var, Vatan Partisi var, ÖDP var. Yani bunlarla birlikte bir işçi partisi var. Yani onlarsız tek yalnız sağ ayakla uyum sağlamak, şimdi şu anda Türkiye'de CHP solu temsil etmiyor. Tek başına solu temsil etmiyor. Sol düşünceyi temsil etmiyor. Belki oyları alıyor. Halk belli bir şekilde oyum kalbi olmasın, kazanacak yer diye sol olan, Atatürkçü düşüncede olanlar oyunu verebiliyor. Ama bir platformda oturduğunuz zaman CHP adına yapılan konuşmaları daha halkın hoşuna giden konuşmaları DSP de yapar, ÖDP de yapar, Memleket Partisi de yapar. Bunların yok saymak, bunları işte canım işte oyları yoktur demek iyi ama senin beraber oturduklarının da oyları yok. Hatta bazılarının ne kadar oy alacağı belli değil. Hiç seçim deneyimleri yok. Onun için bu konuda sol ayağı geliştirdiğinde bu masada HDP'nin varlığı Beklendiği gibi diğer tarafları rahatsız etmez. Ama sol ayaksız tek HDP'yi getirirseniz dengelemek için o diğer altı ayakta rahatsızlık ortaya çıkar.
Peki.